Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Batman 14. bölümü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar hatırlıyorsanız en son burada kalmıştık. Burada neler oluyor hiç.
Evet arkadaşlar Cyborg ve Robin'leyiz arkadaşlar.
Çok şey oluyordu. Evet.
Tamam.
Evet gidelim.
Şimdi başlayalım.
Aa orada bir şey var. Dur o ne?
Aa dur. Benim şu mıknatıs kostümü oradan çıkabiliyor değil mi?
Bartu bir şey diyeceğim ama şey yapamayabilirsin çünkü orada lazer var.
Evet şunu bak. Bak çıkabiliyor muyum?
Aa evet. Çak.
Aa yuvarlak diyor.
Hı. Dur yerde yuvarlak.
Aha.
Ha onu yap sen. Onu da aç. Aç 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 aç.
Çinko'yu da ve bu Ester C'yi de kendime kullanıyorum.
Ha ba bakın arkadaşlar bundan bulduk.
Doğru ya.
Ha mükemmel.
Kaan senin herhalde buraya ateş etmen lazım.
Tamam geliyorum.
Gel gel.
Geliyorum.
Gel Kaan Efendi gel gel.
İşte bu geldim. Hocam şimdi aa bomba kostümü. İşte bu.
Biraz ekranın kenarında durun. Ekran daha çok gözüksün.
Dur orayı bombayla patlatacağım ben. Koyalım. Şuraya da koyalım. Patladılar.
Ben Kaan yapayım bir şeyler. Ne yapayım ben?
Ha buraya sen geleceksin. Gel. Ha buraya top ol. Ha, top ol. Top ol. Ben de şuraları inceleyeyim. Bak bak sen bu tarafı incele ben diğer tarafı inceleyeyim. Olur mu?
Kaan hadi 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 bak.
Aa buradan.
Oraya bir şey yapacağım tamam.
Bir de benim hangi kostümüm uçuyor? Sence hangisi?
Ben, bak bu işte bu uç- uçuyor.
Arkadaşlar, ha arkadaşlar sanırım bu uçuyor. Dur bakayım. Yok. Yok.
Hadi hadi Kaan yürü yürü.
Has. Aslan aslan.
Sıra sıra.
Bol gidecek işte bu.
Tamamdır. Kaan tamam bak. Hadi şuradan. Sabah çek. Bu arada arkadaşlar Cyborg'un bir kostümünü açmıştık. Yani büyük biraz. Değil mi arkadaşlar?
Onu
Cyborg bayağı büyümüş.
Allah.
Kaan yaptım tamam.
Şunu yok edeceğiz. Yok ol bakayım. Niye yok olmuyor? Ha yok oldu.
Yok oldu tamam.
Ha bu açıldı sen yukarı gel.
Tamam abi şu akıl açıldı hemen hemen. Şimdi nerede benim mıknatıs kostümüm?
Yukarı gel.
Dur. Nerede benim mıknatıs kostümüm? Hemen ol çabuk. Çabuk ol. Çabuk çabuk.
Hop şuradan. Şuraları parçalayalım. Bak biliyor musun? Sadece biraz heyecanlıyım da o yüzden koşturuyorum.
Tamam.
Ya.
Arkadaşlar bakın ileride beni, bizi neler bekliyor? Çok merak ediyorum. Değil mi bak ileride acaba bizi neler bekliyor?
O Joker'in resmini de çizmişler buraya.
Bu arada bir şey diyeceğim. Sence ileride bizi neler bekliyor?
Vallahi hiç bilmiyorum Kaan ama adamlar geldi.
Ben de bilmiyorum.
Onun gibi.
Anam gelin lan.
Gel lan.
Gel.
Gel lan. Yürü yürü abi çabuk.
Tamam hepsini akladım. Koş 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 koş.
Tamam.
Sen bir butona ben buton. Tamam gidiyoruz.
Tamam arkadaşlar yukarı çıkıyoruz şu an. Arkadaşlar yalnız oyun bayağı heyecanlı gidiyor.
Evet arkadaşlar ve ileride bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Acaba neler bekliyor? Burası neresi?
Abo biz bittik Kaan biz bittik.
Burası neresi?
Abo alan kaç adam var ya burada?
Ha burada sen varsın. Burada bir... Bak ya bak burayı aydınlatacağım.
Tamam tamam tamam.
Ha?
Hadi. Bas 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 bas.
Aydınlat bakalım.
Ha.
Ben de.
Neyse alışır vücut.
Hadi tamam tamam hadi.
Aa çok heyecanlıyım. Aa bunlar. Yap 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 yap. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Ha ışık. Aa. Na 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 na. Burayı nasıl? Ha böyle. Batman mi çiziyorum?
Evet herhalde yarasa çiziyorsun Kaan.
Aa. Aa.
Lan! Ablamın ne? Neydi bunun adı ya unutuyorum. Kaan.
Ablo. Abomination ne alaka Bartu?
Ne diyorsun? Hadi hadi gel.
Filmdeki karakterleri düşünüyor.
Hadi.
Anam. Anam.
Patladı. Aha seni var ya yendi oğlum bak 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 bak.
Seni yeneceğiz. Seni bulduk. Ne haber?
Al.
Le.
Beni buldunuz ya bak. Al sana sana şunu.
Dur.
Kare.
Anam gel. Gel lan buraya.
Kare. Kaan oğlum savaşıyorum lan.
Anam gel. Gel indireceğim seni. Gel.
Kaan savaş aşağıda.
Ha, al bakayım.
Yine savaş.
Anam git. İşte seni öyle atarım.
Bak.
Öyle atarlar seni.
Aa Kaan tamam benim güç almam lazım. Tamam benim güç almam.
Tamam. Bizim de.
O zaman güç. Elimizi bir alalım biz. Allah bir gücü al. Hadi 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 hadi. Tamam geliyorum geliyorum. Tamam geldim.
Ha demir. Aa dur bombacı koy.
Lan bak.
Tamam.
Ana ora.
Oranın içindesin. Şimdi yakaladık seni.
Lan biz seni. Bunu yer miyiz oğlum değil mi ya? Biz bunu yer miyiz?
Bizim yerimiz. Ya.
Kaan ben yapıyorum valla.
Bari ben şu olayım la. Ha patlat. Pat.
Aha vallahi billahi de çıktı lan.
Patlat. Gel.
Ne sen kardeş?
Gel. Ne habersin kardeş?
Kare.
Gel. Oha bak çok fena.
Evet Tam Zod Sinan abimden.
Kimsin?
Arkadaşlar vallahi çok heyecanlı bir video.
Kimsin oğlum sen? Oğlum. Heh.
Oha bak bunu yendik.
Aldım.
Yendik vallahi bunu. Abi arkadaşlar yendik. Ana lan bunu tutuyor lan bu. Tamam sonra ne yaptı?
Elektrikli de.
Evet bak böyle yaparlar he işte. Şimdi ne oluyor?
İkinci bölümde çekebiliriz.
O arkadaşlar Superman ve Batman geldi. Aa Joker var yanında da bir adam var.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim biliyor musunuz? Ben burada neyi merak ediyorum söyleyeyim mi? Ana ekran var mı acaba? Yani ana yer.
Ana yer bence var yani.
Bence de var. Zaten her oyunda bir tane ana yer oluyor.
Evet.
Ama bazı oyunlarda olmuyor.
Joker ne yapıyor ya?
Bak.
Joker bana bastı. Ne yapıyor ya bu? Şaka mı yapıyor? Sen bize şaka mı yapıyorsun Joker? Aa tamam arkadaşlar checkpoint dedi. Neyse arkadaşlar.
Bartu şimdi değil. Daha değil, daha değil. İki bölüm.
Bunu bitirin sonra bir daha açın. Bunu bitirin.
İki bölüm oynayabiliriz dedi.
Tamam.
Peki bunu bitirip mi 14-15 mi yapacaksınız?
Tamam arkadaşlar şimdi.
Arkadaş.
Biliyor musunuz? 14-15 beraber mi yapacaksınız? Onu bitirecek misiniz?
14 14'ü iki bölüm yapalım.
Arkadaş.
Tamam abi bizim bizim şöyle yapmamız lazım.
Tamam. Dur o zaman.
Bilmiyorum.